Halim, oğlum benim beynim şu anda istop etti lan. Vallahi düşünemiyorum ha. Ne yapacağız? Bir şey de lan.
Vallahi abi bilmiyorum ne yapacağımızı. Çok şaşkınım.
Ya ne fısırdaşıyorsunuz siz ya? Hadi zebellah gibi dikilmeyin başıma. Çıkın dışarı, yalnız bırakın beni.
Ya tamam baba gitmesene gidek de yani. Sen de hiç içimize su serpmiyorsun ki. Yani yok olmadı öyle bir şey desen de rahatlasak.
Ya ne diyeyim ya? Ben hatırlamıyorum ki. Bir şey oldu mu olmadı mı bilmiyorum oğlum.
Baba Allah'ın aşkına bak. İyi düşün. Yani belki şimdi elması birden yanında görmenin şokuyla beynine o hoşgizen gelmiştir yani ne bileyim.
Baba, bak böyle şeyleri konuşmaktan gerçekten utanıyorum. Ama insan nasıl hatırlamaz ya?
Ya hatırlamıyorum oğlum, hatırlamıyorum. Hadi defolun gidin. Hesap sormayın bana.
Tamam baba, sen sakin ol. Yarın konuşuruz.
Hadi.
Hadi gidelim. Hadi.
Birgül! Kalk! Kız kalk bak bir de horluyorum. Kız kalk diyorum kalk!
Ya dur ya, dur ya. Ne çabuk sabah oldu ya. Az 5 dakika daha uyuyayım bırak da kalkarım ben Safiye.
Birgül bak beni gıcık etme kalk diyorum. Az 5 dakika diyor hala kalk! Lan cezası kalk!
Ya bağırma ya, bağırma ya. Ha bak daha gece sabah olmamış. Sen beni niye uyandırıyorsun ya?
Ay!
Ha anladım, anladım. Cemal Kirkidik sarhoş geldi, sen benden kayfa istiyorsun değil mi?
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Birgül, bana bak canım. Şu anda seni yormamak için kendimi çok zor tutuyorum. Kız ben evden çıkarken sana ne dedim? He? Bu elmasa göz kulak ol, bakarak ol demedim mi? Bu elmasla babama böyle bir araya gelmesinler diye dikkatli ol, dikkat et demedim mi? He?
Dedin, zaten ben Fazıl Bey'imin yanından hiç ayrılmadım. Ona bakarak oldum.
He, o zaman Elmas'ın babamın odasında ne işi var canım?
Bilmem. Ne işi var? Bir şey mi arıyormuş?
He, bir şey arıyormuş. Elini körünü arıyormuş Birgül. Elini körünü ararken de babamın odasına girivermiş. E hazır babamın odasına girmişken yatağına da girmiş.
Abo! Sen ne diyorsun Safiye?
Ya dövün, dövün, dövün. Senden dolayı Birgül. Olacaklarda sen sorumlusun.
Nasıl ya? Ya yok abi, olamaz ya. Ya belki Elmas'la babamla iki tek attı. O da sızdı kaldı, olamaz mı yani?
Ya yok oğlum ya. Öyle görünmüyordu.
Nasıl görünüyordu abi? Ya bildiğin böyle sarılmış mı? Böyle. Lan yoksa böyle mi sarılmış abi?
He öyle sarılmış. Tövbe estağfurullah. Lan nasıl sarıldığının ne önemi var? Koyun koyuna yatıyorlardı diyorum. Allah Allah. Şu konuştuğumuz mevzuya bak. Tövbe estağfurullah.
Ya abi nasıl sarıldıklarının nasıl ne önemi var ya? Çok önemi var. 5 dakika önce ne yaptıklarına dair fikir ver insana. Şşş.
Lan bir sus.
Ali'm, ya Allah'ın aşkına bak. Sen bu konakta kafası çalışan tek adamsın. Bizim kimimiz çakal, kimimiz de bunun gibi mal.
Bak ya.
Oğlum iş bitmiş diyorum lan, bitmiş, bitmiş. Sen bunun nesini anlamıyorsun? Almıyor mu şu cücük beynin?
Yapma ya abi. Eyvah. Ulan bunlar bir de evlenmeye kalkmasın.
Tövbe lan.
Tövbe tövbe canım.
Ne diyorsun Halim?
Ne diyeyim abi? Ne diyeceğimi bilemiyorum. Çünkü ben bugüne kadar babamın yanında annemden başka hiç kimseyi görmedim. Sözün bittiği yerdeyim yani.
Of.